Şuraya bak, ne kadar da bir güzel sofra hazırlamışım sana, değil mi? Gerçekten harika gözüküyor her şey.
Ay evet hayatım, her şey çok güzel gerçekten. Çok güzel ayarlamışsın. Benim için parkı kapatmışsın.
Evet evet, biz buradayken kimse bu parka giremez, merak etme. Biz de lüks yemeğimizi yeriz. Senin için en pahalı şefleri tuttum ve bizim yemeklerimizi yapıyorlar. En pahalı restorandan bile daha pahalı tuttu bu yemeği hazırlatmak.
Ay aşkım, harikasın.
İşte aşkım, geldik parka. Seni salıncakta sallarım. Çok romantik olur değil mi?
Ay evet evet, çok güzel olur. Çok eğleniriz. Hadi gidip salıncakta sallanalım parkta.
Hop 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 gençler, nereye gidiyorsunuz bakalım he?
Abi biz parka gelmiştik. Sevgilimle birlikte salıncakta sallanacaktık. İzin versen geçebilir miyiz artık ya?
Maalesef gençler, bu park kapalı. Bugün buraya giremezsiniz. Yasak bugün buraya girmek. Hadi başka kapıya.
Ay öyle şey mi olur ya, Allah Allah. Park herkesin hakkıdır. İsteyen girer, isteyen girmez. Siz de çekilirseniz seviniriz yani.
Evet abi ya, ne alaka yani park kapalı falan. Allah Allah, öyle şey mi olur?
Ya size kapalı diyoruz eşek sıpaları, defolun gidin şuradan. Para mı istiyorsunuz he? Para mı dileniyorsunuz? İstiyorsanız vereyim paranızı, defolun gidin buradan.
Bizi parayla satın alamazsın abi. Biz burada parkta sallanmaya geldik. Parkta sallanmak bizim de hakkımız.
Ya ne diyor bu pis fakirler ya, Allah Allah. At şunları, atın atın.
Ay bu ne böyle aşkım, sen parkı kapatmamış mıydın? Ne bu rezalet?
Evet evet, kapatmıştım. Bu fakirler gelip huzurumuzu bozuyor. Atın şunları be, atın.
Derhal gidin buradan, yoksa güvenlik çağıracağım yani. Anladınız mı beni he?
Görürsünüz siz, görürsünüz. Sizin bu yaptığınız suç. Şikayet edeceğim size. Göreceğiniz.
Nereye ediyorsan et. Şikayet ettiğin kişiyi de satın alırız. Hadi defol git şimdi. Velede bak.
Oğlum cebinize paranızı koyayım da defolun gidin buradan fakirler.
Ay evet ya, şu fakirlere bak, gelip burada bize rahatsızlık veriyorlar.
Yürü aşkım yürü. Göstereceğiz bunlara günlerini. Hadi gidelim buradan.
Hadi anca gidersiniz. Veletler.
Ay of aşkım ya, bütün tadımı kaçırdı bu fakirler benim. Of.
Merak etme hayatım, ben senin tadını hemen yerine getiririm. Garson, meyve tabağı hemen hemen lan, hemen dedim.
Tabii Alperen Bey, hemen getirdim meyve tabağınızı. Başka bir isteğiniz var mıydı acaba? He?
Senin şimdi defolup gitmen dışında başka bir isteğim yok. Hadi yallah yallah, maaşından keserim bak senin.
O zaman ben hemen gideyim Alperen Bey. Görüşürüz.
İşte aşkım, bir sürü meyve. İstediğini dilediğini yiyebilirsin. Hepsi senin için özel doğal toplatıldı.
Ay Alperen, şımartıyorsun beni canım aşkım benim. <laughs>
İşte Kerem komiser işte burada. Parkı kapatmışlar, bizi almıyorlar.
Beyefendi bu doğru mu? Siz çocukları parka almıyor musunuz? Belediyenin parkı burası yani. Nasıl yaparsınız böyle bir şeyi?
Yok yok Kerem komiser, öyle bir şey yok ya, Allah Allah, kim diyor böyle şeyleri? Biz parkı alırız yani. Biz öyle bir şey yok.
Beyefendi içeride neler oluyor o zaman? Siz niye burada bekliyorsunuz? Çocukları içeri almadığınızı söylüyorlar. Niye yaptınız bunu? He?
Evet, az önce bizi kovmadın mı sen? Pis fakirler deyip bize rüşvet teklif etmedin mi?
Yani içeride Alperen Bey'in, benim oğlumun bir yemeği var. Sevgilisiyle yemek yiyor ve bu parkı kapattı.
Kardeşim belediyenin parkını kapatıp insanların özgürlüğünü elinden almaktan size ceza yazıyorum. Ayrıca burayı da derhal terk ediyorsunuz.
Ay aşkım ne oluyor yine orada ya? Bu ne böyle? Yine bulaşmaya gelmişler. Polis çağırmışlar. Bu ne böyle? Bıktım bunlardan ben artık ya, bıktım.
Allah Allah, nereden çıktı bu Kerem komiser ya? Baba şu Kerem komisere parasını ver de defolsun gitsin ya. Allah Allah, para göz bunların hepsi, para göz.
Evet Kerem komiser, size bir miktar para versek ve bugün bizi görmezden gelseniz olur mu? Alperen Bey de yemeğini bitirsin. Sonrasında kalkar zaten. Yani ne kadar para istiyorsanız veririz Kerem komiser. Problem değil bizim için para, bilirsiniz. <laughs>
Ulan şunlara bak, bir de rüşvet teklif ediyorlar bana. Görüyor musun Efekan şunları?
Evet evet Kerem komiser bana da etmişlerdi zaten. Bunlar böyle hadsiz işte. Günlerini gösterelim bunlara.
Ulan derhal her şeyinizi toplayın. İkinizi de hepinizi de tutukluyorum. Böyle bir terbiyesizliği nasıl yaparsınız göstereceğim ben size ama. Bu iş burada bitmeyecek.
He, nasıl olur ya? Kerem komiser, para diyorum. Parayı da mı kabul etmiyorsunuz şimdi?
Hayır kardeşim, niye edeyim parayı kabul? Allah Allah, şunlara bak ya, tutuklusunuz. Hadi cezanızı da çekeceksiniz.
Ulan ulan bunların hepsi Efekan yüzünden oldu. O bize bulaşmasaydı gösterirdim ben ona. Aa!
Ay aşkım ne oluyor? Yemeğimiz mahvoldu. Bu ne böyle ya? Parayla çözemedin mi işini sen şimdi?
Şuna baksana, sinir bozuyorlar, parayı da kabul etmedi. Göstereceğim ben ama onlara, göstereceğim, merak etme aşkım. O Efekan cezasını çekecek, görürsün. Adam tutup dövdürteceğim ben onu.
Evet aşkım evet. İntikamımızı almalıyız ondan. Yemeğimizi mahvetti.
Derhal tüm masaları toplayın. Hadi hadi dedim size.
Yürü aşkım yürü. Onlara günlerini sonra göstereceğim ben, görecek onlar.
Aşkım gel hadi, artık park bizim. Rahat rahat oynayabiliriz. Kerem komiser boşalttı orayı.
Aşkım harikasın sen ya, harikasın. Kurtardın parkı.
Hop hop hop, orada durun bakalım. Demek parkı boşalttırırsın ve benim yemeğimi mahvedersin he. İşin bitti senin Efekan, işin bitti.
Valla sen bu çocuğa bulaşmışsan oğlum, senin işin bitmiştir. Seni burada lime lime edeceğim oğlum.
Aynen öyle, duydun değil mi? Seni lime lime edecek çünkü bana bulaştın.
Hı, ne oluyor burada be? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Dağ başım burası kardeşim, gelip beni tehdit ediyorsunuz. He, senin yaptığın bir suçtu. Anladın mı beni Alperen?
Suçsa suç. Ben istediğimi yaparım. Kimse bana karışamaz. Anladın mı beni?
Hiç de bile öyle bir şey yok. Kimsenin hakkını yiyemezsin. İstediğin kadar zengin ol ama yine de herkes kendi özgürlüğünü yaşar.
Aynen öyle. Bizim hakkımıza giremezsin sırf paran var diye. Böyle bir şey yok.
Ama param var diye bu kocaman adamı sizin üstüne salıp sizi dövdürtebilirim, değil mi? Param var sonuçta. <laughs>
Hı, görürsün sen. Şikayet edeceğim seni Kerem komisere yine.
Gel bakayım oğlum sen buraya, ben sana göstereceğim Kerem komiser işinde. Gel oğlum buraya, seni döveceğim.
Hayır olamaz Efekan. Bırak onu. Bırak Efekan'ı. Ne yapıyorsunuz siz ya? Maganda mısınız kardeşim? Barbarlar imdat, adam dövüyorlar.
Oh canıma değsin işte. Vur abi vur. Döv onu biraz daha döv. Oh işte böyle döv onu. Eline sağlık.
Dövüyorum oğlum, al sana lan bunu da al oğlum. Oh onu ne güzel dövüyorum ya.
Arkadaşlar ne olur yardım edin. Efekan'ı dövüyorlar. Efekan'ın kurtulması için hemen kanala abone olup videoya like atın arkadaşlar, ne olursunuz. Yoksa adam Efekan'ı öldürecek burada döverek. Çok kötü dövüyor. Efekan'ın kurtulması için sizin desteğinize ihtiyacı var. Hemen abone olup like atın. Yorumlarda da Efekan'ı desteklemeyi unutmayın. Hadi arkadaşlar. Tek çaremiz sizsiniz.
Kimse kurtaramayacak Efekan'ı. Benim yemeğimi böldüğü için işi bitti onun.
Aa, çok pis dövdü beni. Aa!
İnanmıyorum hayatım, iyi misin Efekan? Ne olursun iyiyim de bana. Of ya of, pis barbarlar.
İşte dövdüm çocuğu. Polisler gelmeden kaçalım oğlum buradan. Yürü, beni takip et.
Merak etme Efekan, ben de senin hakkını savunacağım. Kerem komisere şikayet edeceğim onları. Görecek onlar. Sürüm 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 süründüreceğim onları.
Aa, bunların parası var diye bizi hep yeniyorlar. Bu ne böyle ya, bu ne böyle? Parası olan herkes bizi ezecek mi böyle? Bıktım be, bıktım.
Hayır aşkım, iyiler sonunda kazanacak. Göreceksin. Paralı zenginler diye bize böyle kötülük yapamayacaklar. Göreceksin aşkım, göreceksin.
Evet, duyduğuma göre Alperen Efekan'ı dövdürtmüş. Doğru mu bu Alperen? Hı? Şikayet geldi.
Yok canım öyle şey mi olur Kerem komiser, ne dövdürtmesi, dayak yemiş bu enayi. Kim bilir yine kime bulaştı.
Hayır ya, Alperen de yanındaydı zaten Kerem komiser. Kamera kayıtlarını izlersen görürsün işte. Alperen de adamın yanındaydı.
Evet ya, ben de oradaydım. Ben de gördüm. Ben de şahidim. Arkadaşlar siz de şahitsiniz değil mi? Yorumları yazın. Alperen de oradaydı. Alperen de öldürttü Efekan'ı.
Ay Kerem komiser, ben vallahi inanmıyorum yani böyle şeylere. Alperen'in böyle şeyler yapmaz benim.
Allah Allah. Evet, kamera kayıtlarını incelediğimizde de Alperen'in gerçekten orada olduğunu görüyoruz.
Yani Alperen, bunu sen yaptırmışsın.
Eee Kerem komiser, benim gibi parası olan birine böyle kötülük yaparsa sonuçları böyle olur işte. Böyle dayak yer. Kendi kaşındı kendi buldu.
Demek param var diye her şeyi yapabileceğini düşünüyorsun he? Oğlum sana ceza olarak sizin tüm mal varlığınızı Efekan'a veriyorum. Artık sen beş parasız bir adamsın. Ve senin tüm paraların artık Efekan'ın.
Ne gerçekten mi Kerem komiser? İşte bu be, zengin oldum zengin. Alperen'den zenginim artık, kölem yapacağım onu.
He, Kerem komiser öyle şey mi olur ya? İnanmıyorum, ben fakir mi kaldım artık? Hayır ya, hayır olamaz.
Ay madem sen fakir kaldın o zaman ben seni terk ediyorum. Fakirlerle işim olmaz benim. Hadi yallah.
Hayır ya, olamaz Kerem komiser, ne olursun fakir kaldım diye sevgilim bile anında terk etti. Ben böyle fakir fakir yaşayamam, ne olur böyle bir ceza verme bana, yalvarırım.
Ver Kerem komiser ver, aklı başına gelsin işte bunun. Oh canıma değsin, çok iyi oldu.
Evet evet bence de çok iyi oldu. Oh canıma değsin Alperen. Gördün mü? Sevgilin de sadece paranı seviyormuş. Aslında seni sevmiyormuş. Paran biter bitmez terk etti seni.
Evet ya, haklısınız. İnanmıyorum. Neymiş bu böyle? Kimse beni sevmiyormuş aslında. Herkes paramı seviyormuş. Vay be, yazıklar olsun be.